Yaklaşık iki haftadır saldırılarına ara vermeyen terör örgütü Van'ın Çatak ilçesinde saldırdı. Saat yirmi otuz sıralarında eş zamanlı başlayan saldırıların hedefinde ilçe jandarma komutanlığıyla yaklaşık bir kilometre uzağında bulunan ilçe emniyet müdürlüğü vardı. Roket atar ve uzun namlulu silahların kullanıldığı saldırıya nöbetçi asker ve polisler tarafından anında karşılık verildi. İlçe merkezinde ardı ardına patlamalar ve silah sesleri yankılandı. Çatışma başladı. Yaklaşık yarım saat süren çatışmada iki terörist ölü olarak ele geçirildi. Saldırıya uğrayan bir diğer noktada Bitlis'in Ahlat İlçe Emniyet Müdürlüğü oldu.
Boş abi gel buraya.
Gece yarısından hemen önce binaya roket atar ve uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. O anlar bir vatandaş tarafından işte böyle kaydedildi.
İçeri gir.
Efendim baba. He. Tamam baba.
Çatışma sırasında yaralanan teröristler roketlerini de geride bırakarak lüks bir araçla olay yerinden uzaklaştı. Saldırının ardından ilçede alarm verildi. Özel harekat timlerinin de katılımıyla operasyon başlatıldı. P K K, Şemdinli'de ise Irak sınırındaki Umurlu köyünde bulunan otuz dördüncü Hudut Sınır Tabur Komutanlığı'na, jandarma bölüğüne saldırdı. Havan topu ve uzun namlulu silahlarla gerçekleştirilen saldırıya obüs, havan topları ve ağır silahlarla karşılık verildi. Öte yandan P K K'lı teröristlerin Tunceli'deki Munzur Çayı üzerinden geçen köprüye yerleştirdikleri bomba, zırhlı bir polis aracının geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlatıldı. Havaya uçurulan köprüdeki polisler saldırıyı hafif yaralı olarak atlattı.